Jose adındaki bu çiftçi için gün oldukça sıradan başlamıştı. Güneş Buenos Aires'teki yeni evinde doğarken çiftçi Jose Antonio Nieves köpeğiyle birlikte bahçede dolanmaya karar verdi. Bahçeden bir nehir geçiyordu. Jose büyük bir keşif yapacağından habersizdi. Nehir kenarında köpeğiyle birlikte yürürken Jose çamurlu suda garip bir şey fark etti. Gördüğü şey dev siyah bir yumurtaya benziyordu. Bir anda içinde bir merak duygusu uyandı. İçinden bir ses ona bulduğu şeyi daha yakından incelemesini söylüyordu. Jose bulduğu garip şeye yaklaşınca onun çamura saplanmış olduğunu gördü. Kürekle çamuru kazdı ve kazdıkça da eşyanın gerçek boyutu da ortaya çıktı. Bulduğu şey 1 metre boyunda olduğu için herhangi bir yumurta olamazdı. Jose'nin eşyayı çamurdan çıkarması 15 dakika sürdü. Bu eşyanın ne olduğunu öğrenmek için bir uzmanın yardımına ihtiyacı vardı. Jose hemen eşini aradı ve dinozor yumurtasına benzeyen büyük siyah bir yumurta bulduğunu anlattı. Eşi önce bunun bir şaka olduğunu sanıp güldü ama ardından bunun bir şaka olmadığını öğrendi. Jose'nin eşi bu şeyi görünce gözlerine inanamadı ve bu şeyin ne olduğunu öğrenmede Jose'ye yardımcı olacağını söyledi. Ama ikisi güçlerini birleştirip ellerinden geleni yapsalar da bir uzmana ihtiyaçları vardı. Jose polisi aradı ve ona inanmalarını umarak bulduğu şeyi anlattı ama böyle önemli olaylar Carlos Spegazzini gibi küçük bir köyde hiç yaşanmadığı için polis Jose'nin onlarla dalga geçtiğini sandı. Ama Jose oldukça ciddiydi. Jose polisleri gelip bulduğu şeyi görmeye ikna etmişti. Polisler gelince de tüm kasaba Jose'nin bahçesinde toplandı. Kasabalılar merakla her yerin fotoğrafını çekerken Jose'nin köpeği de etrafa bakınıyordu. Köpek çok geçmeden bu eşyanın ne olduğunun çözülmesine çok yardımcı olacaktı. Köpek etrafta gezinirken bu garip şeyin olduğu yerde kuyruğunu havaya dikip havlamaya başladı. Bu havlama hemen Jose'yi ve polisleri harekete geçirdi. Bir adım daha ileri gidip uzman birisini çağırmaları gerekiyordu. Çözülemeyen bu gizem üzerine polis belki bir açıklama yapabilirler diye iki yerel arkeolojist çağırmaya karar verdi. İki arkeolojist olay yerine vardıklarında Jose'nin bulduğu şeyin antik zamanlardan kalma bir kalıntı olduğunu söylediler. Arkeolojistler büyük bir şey bulunduğunu fark edince çok sevindiler. Sevinmekte haksız da değillerdi. Arkeolojistler hemen işe koyulup Jose'nin bulduğu eşyanın başına gittiler. Bulunan şeyin üzeri yeşil renkli pulumsu bir yapıyla kaplıydı. Eşyayı kaldırmayı denediklerinde ise onun ne kadar ağır olduğunu fark ettiler. Kavurucu güneş ışınları altında geçen birkaç saatten sonra arkeolojistler nihayet bu eşyayı çıkartabilmişlerdi. Laboratuvarda daha detaylı incelemek için bu eşyayı özenle bir nakliye aracına yükleyip götürdüler.
Laboratuvarda arkeolojistler bu kabuğumsu yapıyı iyice inceledi. Biraz zaman aldıysa da çok geçmeden bu 2 tonluk eşyanın ne olduğunu öğrendiklerini açıkladılar. Ama bu şey ne uzaydan geliyordu, ne bir yumurtadı, ne de sıradan bir taştı. Nihayet bu şeyin ne olduğunu öğrenmişlerdi. Bu kabuğumsu yapı aslında tarih öncesi çağlardan kalma Gliptoton adındaki bir canlıya aitmiş. Bilim adamları ve araştırmacılar bu keşfe çok sevindi. Ama bu keşfin haberi yayıldıkça diğer araştırmacılar bu fosilin sahte olduğunu ve bunların hepsinin bir şov olduğunu iddia etmeye başladı. Pek çok bilim adamı bu kabuğun nasıl bu kadar sağlam korunmuş olabileceğini anlayamadıklarını itiraf etti. Araştırmacılara göre Güney Amerika 10.000 yıl önce tamamen gliptoton doluymuş. Bu memeliler uzaktan bakılınca bir Volkswagen Beetle'ı andırır ve ağırlığı da hemen hemen o kadardır. Bu fosilin sahte olup olmadığı tartışılırken Profesör Lister bu kabuğun gerçek olduğunu, gerçek bir gliptoton kabuğuna benzediğini söyledi. Her şeye rağmen Jose bu kabuğun bahçeye nasıl geldiğini ve ne kadar süredir orada durduğunu düşünmeden edemiyordu. Güney Amerika'da evrimleşen gliptotonlar milyonlarca yıl nesillerini sürdürmüşler. Bu hayvanların kalıntılarına Arjantin, Brezilya ve Uruguay'da da rastlandı. Ama yine de bilim adamlarını şaşırtan bir şey vardı. Jose'nin bulduğu fosili incelerlerken kafa ve kuyruğun çıkması için ikişer delik vardı. Yapılan incelemelerde bu fazladan deliklerin bir kavga sonucu oluşmadığı ortaya çıktı. Yani bu delikler yeni oluşmuştu. Jose'nin bulduğu fosil 1 metre boyunda devasa bir kabuktu. Ama bilim adamlarına göre bu kabuk bebek bir gliptotona aitmiş. Yetişkin gliptotonların boyu 3,5 metreye kadar çıkabilmektedir. Bugün bile Jose hala köpeğiyle yaptığı sıradan bir gezinti sonucu bulduğu şeye inanamıyor. O kabuğu ilk bulduğu an Jose'nin hatıralarından hiç silinmeyecek ve daima o anı hatırlayacak.